Bakara suresinin anlamını, Bakara suresini anlamaya devam ediyoruz. Bugün kırkıncı ayetten başlayacağız Allah nasip ederse. Elimizdeki mealin altıncı sayfası. Burada Allahü Teala şöyle buyuruyor. Ya beni İsrail zkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Ey İsrailoğulları, size verdiğim nimetlerimi hatırlayın. Size verdiğim nimetimi hatırlayın. Ve evfu bi ahdi. Size yüklediğim görevi yerine getirin. Ufi bi ahdikum. Ben de size verdiğim sözü yerine getireyim. Ve iyyâye farhabûn. Yalnız benden korkun. Ve aminu bima enzeltu musaddikan lima ma'akum. Sizinle beraber olanı tasdik eder şekilde indirmiş olduğum bu kitaba inanın. Ve la tekunu evvele kafirin bih. Bu kitabı, bu kitabı ilk defa görmezlikten gelen siz olmayın. Ve la teşteru bi ayati temenen kalila. Ayetlerim karşılığında da az bir bedel almayın. Ayetlerimi ucuza satmayın. Ve iyyâye fettekûn, yalnızca benden çekinin. Ve lâ telbisul hakka bil batıl. Hakkı batıla karıştırmayın. Ve tektumul hakka ve entum ta'lemûn. Bile bile gerçeği gizlemeyin. Ve akimus salate ve atuz zekâ. Namazı dosdoğru kılın ve zekatı verin.
وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Rükû edenlerle birlikte siz de rükû edin. اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ. Siz insanlara iyiliği emredip kendinizi unutuyor musunuz? وَاَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابِ. Hem de o kitabı okuyorsunuz. اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Aklınızı kullanmaz mısınız? وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Sabırla ve namaz ile Allah'tan yardım isteyin. وَاِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ اِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. Bunlar sabır göstermek, namazda dua etmek, Allah'tan korkanlar dışındakilerine gerçekten ağır gelir. اَلَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ اَنَّهُمْ مُلَاقُ رَبِّهِمْ. Allah'tan korkusu olanlar, Rablerine, Rableriyle karşılaşacak, karşılaşacakları kanaatinde olanlardır. وَاَنَّهُمْ اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Zaten oraya, ona dön- döneceklerdir. Şimdi burada Allahü Teala İsrailoğullarına geçti. Yani insana birdenbire neden İsrailoğullarına geçti diye garip gelebilir. Şeytanı anlattı, Adem Aleyhisselam'ı anlattı. E arkasından insanın aklına geldi ki tarihi sırayı gözetsin de diğer kavimleri anlatsın. Diğer kavimler tarihe mal olmuş insanlardır ama İsrailoğulları hala yaşıyorlar. Önümüzde bir örnek olarak duruyorlar her zaman için. Peki neyin örneği bunlar? Şimdi çok dikkat ederseniz, elimden geldiği kadar bunu anlamaya, birlikte anlamaya çalışacağız inşallah elimizden geldiği kadar. İsrailoğullarının yaptığıyla İsrailoğullarının Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme karşı tavırlarıyla şeytanın Adem aleyhisselama karşı tavrı arasında hiçbir fark yoktur. Hani şimdi ben hep şu sorularla karşılaşıyorum.
Bu şeytan ne kadar aptalmış. Bile bile nasıl baş kaldırdı, nasıl isyan etti. Bu böyle olmaz. Herhalde Cenab-ı Hak bunu böyle bir görevle görevlendirdi. Dolayısıyla o vazifesini yapıyor. Ya şeytan da eksi kutbu, karşı kutbu temsil ediyor. Oyunun kuralı bunu gerektiriyor, imtihan bunu gerektiriyor şeklinde söyleyenler oluyor. Gerçekten de şimdi şeytana bakıyorsunuz. Cenab-ı Hakk'a diyor ki beni sen yarattın diyor. E kıyamet gününe kadar beni yaşat diyor. Yaşatmazsa öleceğini de biliyor. E Allahü Teala da diyor ki işte seni ve sen, seninle beraber gidenleri cehenneme sokacağım diyor. Yani şeytan çok iyi bile bile yoldan çıkıyor. Şimdi burada o cinlerden verilen bir örnek. Bu da insanlardan verilen bir örnek. Yani şeytan görünmeyen varlıklardan, onlardan bir örnek verdi Cenab-ı Hak. İşte şeytan ve ona uyanlar. Bir de insanlardan bir örnek vermiş oluyor İsrailoğulları. İsrailoğullarının örnek verilmesi aslında bizim içindir. Yani bakın siz de öyle olmayın demiş oluyor Allahü Teala. Ya beni İsrail, üzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum. Size verdiğim nimetimi hatırlayın. Size nimet vermiştim. İşte biliyorsunuz Firavun'un zulmünden kurtarıldılar. Denizi geçtiler. Musa Aleyhisselam sayesinde çok büyük nimetlere kavuştular. Bütün Firavun hanedanının bıraktığı zenginlikler bunların oldu. İşte Süleyman Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam, nice melikler, nice krallar, nice peygamberler o soydan geldi. Ve Cenab-ı Hak onlara çok büyük ikramlarda, iyiliklerde bulundu. Diyor ki benim size verdiğim, yüklediğim görevi yerine getirin ki ben de üstlendiğim görevi yerine getireyim. Cenab-ı Hak ne, ne üstlenmiş oluyor? Allahü Teala ne diyor? Estağfirullah, innellezîne âmenû ve amilussâlihat ve akâmussalâh ve âtevuz zekâh lehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. İnananlar, iyi iş yapanlar, namaz kılanlar, zekat verenler, bunların ücretleri Allah katındadır. Ne üzülecekler, ne üzerlerinde korku olacaktır. Yani dünyada da korku yok, ahirette de korku yok. Dünyada da mutlu olacaklar, ahirette de. Şimdi bunlar İsrailoğullarını tekrar hatırlarsak, burada zaman zaman tekrarlayıp duruyoruz. Medine-i Münevvere'ye dört İsrail kabilesi gelip yerleşmişti. Yerleşmelerinin sebebi de son peygamberin oradan çıkacağını bildikleri için o peygamberi kendilerinden olacak birisi olarak bekliyorlar. Diyorlar ki o zaman gidelim de orada peygamber bizden doğsun, büyüsün. Buraya Medine'ye geliyorlar ve insanları yeni gelecek bir peygambere karşı zihinde hazırlıyorlar. Bu surenin seksen dokuzuncu ayetine bakarsak orada görürüz. on üçüncü sayfada وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ. O İsrailoğullarına Allah katından bir kitap gelip geldi. Onlarla beraber olanı tasdik etti. Tevrat'ı Allah'ın kitabı olarak saydı. Böyle bir kitap gelince وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Halbuki bundan önce kafirlere karşı bu kitapla bir fetih isteği şeyinde bulunuyorlardı, talebinde bulunuyorlardı. Yani diyorlardı ki o peygamber ve o kitap gelsin, bizim önümüz açılacak, göreceksiniz, dünyaya hakimiyet kuracağız.